Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Bursa Nilüfer bölgesinde Beşevler Sanayi Sitesi'ndeyiz. İlim Oto Özel Servis markasının konuğu olduk. Yanımızda marka sahibimiz İlimdar Mehmet bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba İlimdar Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyi teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederiz.
Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmet ve faaliyetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum. İlimdar Mehmet kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
İlimdar Mehmet, ben otuz dört yaşındayım. Bu sektörde yaklaşık yirmi yıldır faaliyet gösteriyoruz. Allah nasip etti. dört ay öncesine kendimize
Dükkanınızı açtınız.
dükkanımızı açtık.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim bölgemize.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Böyle bir marka kazandırıp istihdam yarattığınız için de sizleri kutluyorum. Dile kolay yirmi yıldır da sektörde olmak.
Evet, doğrudur.
Bu sektörün çıraklığını, kalfalığını, ustalığını, her şeyini de yaşamış oldunuz bu sayede.
Yaşadık, evet.
Peki buradaki hizmetleri birazcık açalım. Çünkü otomotiv sektörü biliyorsunuz birazcık hassas bir sektör.
Doğru.
İnsanlar size milyarlık, trilyonluk araçlarını bırakıyor.
Evet.
Burada marka olarak hangi uygulamaları yapıyorsunuz?
Buradaki e, verdiğimiz faaliyetler e, yeni model araçlar üzerinde bakımlarını, ön takımlarını, genel kontrollerini yapmaktayız. E, motor revizyonları, şanzıman revizyonları, bunları yapmak ve faaliyet göstermekteyiz.
Aslında markanızda bakımla alakalı her şey var.
Her şey var.
Peki burada yeni nesil araçlarda hizmetiniz var mı?
Var.
Biliyorsunuz teknolojiyle birlikte araç modelleri değişiyor.
Evet, değişiyor.
Elektrikli araçlar çıkıyor vesaire.
E, elektrikli araçlar için daha e, eğitim süresini yaşıyoruz. Yani eğitim alıyoruz daha doğrusu. E, geri kalan benzinli yanan araçlarda faaliyete devam ediyoruz.
Burada hepsini yapıyorsunuz baktığımızda.
Evet.
Peki burada kaç kişilik personelle hizmet veriyorsunuz?
Burada şimdilik yeni açıldık. dört aydır faaliyet gösteriyoruz. İki kişiyle devam ediyoruz. İlerleyen zamanda tabii ki bu daha yükselecek. Alacağız insanları da.
Personel kadronuzu genişleteceksiniz bu anlamda.
Tabii genişleteceğiz.
Zaten herkes kendi alanında uzman kişiler sanıyorum.
Aynen. Evet.
Peki İlimdar Bey, buradaki hizmetteki garanti süreçlerini birazcık konuşalım.
Garantimiz, yaptığımız işin her zaman arkasındayız. Garantisini veriyoruz. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntımız yoktur. Her yaptığımız işin arkasında durmaktayız. Buna
Yani kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız değerli izleyicilerimiz, yapılan işçiliğin de garantisi olduğunu buradan belirtiyoruz. İlim Oto Özel Servisi herkesi de bekliyoruz. Peki burada yedek parça tedariğiniz de var aynı zamanda.
teşekkür ederim. Var, hepsi var.
Peki bunlar orijinal parçalar mı yoksa yan muadil parçalar mı oluyor?
Orijinal, orijinal. Şimdi bu e, müşterisine bağlı. Eğer müşterimiz e, istiyorsa ki madil olsun, Yani istemeyerek bu madalya da takabiliyoruz ama genellikle her zaman orijinal takmak taraftarıyız biz.
Yani siz bunun bütçelerini de müşteriye iletiyorsunuz, doğru mu?
E, tabii, tabii ki.
Müşterinin isteği doğrultusunda ya orijinal ya da yan muadil parçalarla hizmet vermeye devam ediyorsunuz.
Ya da yansın. Aynen öyle. Evet.
Peki son olarak markanızı tercih eden müşterilere buradan neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih edenlere teşekkür etmeyi istiyoruz.
Peki, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederiz, ne demek.
Umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
İnşallah. Çok.
Evet değerli izleyicilerimiz, Bursa Nilüfer'den, Beşevler Sanayi'den, İlim Oto Özel Servis markasından aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.